Herkese merhabalar. Şu anda size istediğiniz video yapmak için dışarı çıktım. Aslında dışarıya her zaman yaptığım şeyi çıkmak için çıktım. Market vlog yapacağım. Bunu istemiştiniz. Buradaki yaşam masraflarını çok fazla soruyorsunuz. Market alışverişini vesaire soruyorsunuz. Bu videodan sonra daha detaylı bir video yapacağım. Böyle yaşam masraflarının içerdiği içinde her şeyin hani merak ettiklerinizi anlatacağım inşallah. Ama bu videoda şu anda markete gidiyorum ve marketteki ürünleri göstereceğim, fiyatlarını göstereceğim falan, böyle bir vlog olmuş olacak. Hadi şimdi yola koyulalım. Burada kar yağdı. İlk defa Darmstadt'ta kar görmüş oldum. Karı ilk defa görmedim tabii ki de. <laughs> Darmstadt'ta ilk defa görmüş oldum. Ama zaten sadece bir gün yağdı. Birazcık tuttu. Sonra da gördüğünüz gibi buza dönüştü. Her yer buz olmuş ve ayağım kayıyor. Böyle kar yağması güzel ama buz olduktan sonra sevmiyorum. Çünkü kayıp düşebiliyoruz. Oy. Benim evime yakın, çok yakın iki tane market var. Birisi Lidl. Almanya'da çok yaygın bir market. Ve diğeri de Türk marketi. <laughs> Türk marketinin yakın olması çok güzel bir şey. Çünkü her ürün tabii Lidl'da olmadığı için yani bazı spesifik Türk ürünleri Türk marketinde daha güzel oluyor. Yani mesela gidip bulguru, pirinci falan bunları hep Türk marketinden alıyoruz, salçayı. Ee, o yüzden daha avantajlı oluyor. Lidl şu karşıda gördüğünüz market. Şu anda koronadan dolayı zaten marketlere girerken zorunlu olarak sepet almak gerekiyor.
Şimdi burada marketin ilk girişteki ürünlerini görebilirsiniz. Bunlar bio olduğu için daha pahalı oluyorlar. Birazdan normallerini göstereceğim. Burada elmalar var. bir doksan üçe inmiş, kampanyadaymış zaten. Burada armutun, çilek kış olduğu için. Burada muzun fiyatını görebilirsiniz, doksan altı sent. Ama yukarıda biosu varmış. Gördüğünüz gibi bir altmış dokuza. Burada biberler bu şekilde satılıyor. Çoğunlukla böyle büyük, kalın biberler oluyor. Fiyatları da bu şekilde, içinde beşlisi iki altmış dokuz. Şurada içinde üç tane olup biraz daha büyük diğerine göre sanki. Bu da kampanyalı bir şekilde bir yirmi dokuzmuş. Domates, normal domateslerin olduğu yere geldik. Buradan bakabiliriz. Çeri domatesleri şu aşağıdakiler. Bunların fiyatı iki doksan. Böyle paket içinde beş yüz gram. Burada yine bir doksan dokuza var. Yine beş yüz gramı. Bu Roma tomatın dediği doksan üç sent. Bunları yemeklerde <laughs> kullanmalık. Şunları da kahvaltıda yemelik olarak alabilirsiniz. Tavsiye. <laughs> Salatalıkların ise fiyatı doksan dokuz sent. Bundan da bir tane alalım. Marulların da fiyatları bu şekilde yetmiş dokuz sente var. Şunlar çok tercih ediliyor. Genelde bunları alıyoruz. Icebergleri bir on dokuza. Patates ihtiyacımız vardı. Burada bir yirmi dokuza. Şurada ise bir euroya, bir nokta dokuza. Bu iki kilogrammış. Bu şekilde. Böyle soğanların fiyatına bakalım. bir yirmi dokuz. Yukarıda kerevize bakmak isterseniz bir kırk dokuz. Şöyle bir on dokuza da var. Gramajı daha küçük.
Taze fasulyenin fiyatı bir on beş. Bundan bir iki paket alabilirim. Yağların fiyatları var burada. Kendileri de. <laughs> Mesela zeytinyağının bir doksan üçe varmış. iki altmışa varmış. Genellikle böyle pişirilen ekmekler alıyoruz yetmiş altı sente. İçinde kaç tane oluyor tam bilmiyorum yani. sekiz dokuz tane vardır herhalde. Nutella'yı merak ediyorsanız iki seksen dokuzmuş. Bu boyutu elli gramı. Burada peynir, sosis vesaire bu tarz ürünler var. Tabii buradakiler helal olmadığı için <laughs> buradan almıyoruz. Um, bakayım neler var. Makarna var, şeyler. Her şey var da işte fiyatlarını merak ediyorsunuz değil mi? Burada böyle peynirler var. Kaşar peyniri. Şunlar çok tercih ediliyor. Güzel oluyor tadı. Ve bir doksan üçmüş. Yumurtalar da bu şekilde. Burada biyolar var. Biyoların fiyatları tabii daha pahalı. Her şeyde olduğu gibi. Onlusu iki altmış bir, altılısı bir doksan iki. Başka fiyatlar da var. En ucuzu şurada Bodenhaltung dedikleri. Kendi yerinde yumurtlayan o tavuğun verdiği yumurtalar. Bu en uygun oluyor, bir yirmi beş. Bu da serbest dolaşan, e, normal yumurtalar. Onlusu bunun ne kadarmış? bir altmış dört. Bazen de değişebiliyor tabii ki fiyatlar. Burada şeker ve unlar var. Şekerin fiyatı yetmiş yedi, unun ise otuz yedi cent. Burada da peynirler var. Mozzarella mesela seksen altı cent. elli yedi sente de var. Değişiyor buradan istediğinize göre. Şu normal bizim beyaz peynirlere benziyor. bir on beş. Bu şekilde tenekeyle dört seksen üç. Bu şekilde tercih ediliyor çoğunlukla. Bu peynirin tadı güzel bu arada. Tavsiye ederim. Ee, krem peynir tarzında da Philadelphia lezzetli bir peynir. Ne kadarmış? bir kırk beş diyor, yukarıda yazıyor. Şimdi sütlere geldik. Böyle bir sütün fiyatı da altmış sekiz centmiş. Laktoz frei, laktoz olmayanlar var doksan altı sente. Arkadakiler kahve sütü vesaire. Kahve köpüğü, kremi, kreması. Bunu koyalım.
Şimdi buradan yanlış yere mi girdim? Evet. Buradan çıkalım. <laughs> Temizlik ürünlerinin olduğu yere gideceğim. Ben şu anda aslında her şeyi çekiyor muyum bilmiyorum. Kendi ihtiyacım olanları almaya geldim. Onları çekiyorum. Burada temizlik ürünlerinin olduğu kısımdan Badreiniger, banyo temizleyicisi alacağım. Burada neler var? Çamaşır deterjanları falan var. Mesela Persil bir yetmiş dört. Şu kadarı. Fiyatları görebiliyorsunuz zaten. Bakmak isterseniz. Zaten bu videoya girdiyseniz bakmak istemişsinizdir herhalde. Şimdi kontrol edelim neleri almışız, neleri almamışız. Fasulye, patates, patates. Onu almışız. Şimdi buradan e, Türk marketine gideceğim. Türk marketinden alacaklarımı alıp eve geçeceğim. Her şeyi gösterdim mi bilmiyorum. Göstermedim tabii ki, her şeyi nasıl <laughs> göstereyim. Şu an acelem var çünkü. Ee, Türk marketini de çekip eve gitmem lazım. Hadi bakalım. Burada tuvalet kağıtları var. Şu bakın en uygunu. Yukarıda Toilettenpapier diyor. iki seksen altıymış. Bu arada şarjım çok az. Hem acelem var hem şarjım az. Buradaki alışverişim bitti. Şimdi Türk marketine gidiyorum. Alışverişi bitirdim ama her şeyi çekemedim. Şarjım çok az, anca bitirmeye çekmeme yetecek. Hatta bunu paylaşır mıyım bilmiyorum. Paylaşırsam kusura bakmayın. Türk marketini çekmedim. <laughs> Ama Türk marketinde neden, neleri alıyoruz, neden oraya gidiyoruz onları söyleyebilirim. Ee, şu arabanın sesleri duyuluyor mu bilmiyorum. Trenin daha doğrusu. Şöyle, oradan Türk kahvesi, çay, yoğurt, işte irmik mesela. Sonra orada da sebzeler, meyveler var. Hatta gayet taze, güzel oluyor. Ee, onun haricinde Türkiye'ye oy ve canlı görmüş oldunuz. <laughs> Yerlerin ne kadar kaygan olduğunu. İşte bu yüzden çekemedim. Neyse. Ee, öyle yani çay, kahve, yoğurt, bu tarz Türkiye'ye ait ürünleri orada kolaylıkla bulabiliyoruz. Lidl'da, Alman marketlerinde bulamadığımız şeyleri Türk marketine almaya gidiyoruz. Bunları almış oldum. Çok yoruldum, çok ağır aldıklarım. <laughs> Bu videoda burada bitsin. Bir sonraki videoda detaylı olarak yaşam masraflarını anlatacağım. Takipte kalın. Başka merak ettikleriniz varsa da alta yazın yorumlara ki bileyim, çekeyim.